Ve selam olsun bütün yaratılmışlara. <clears throat> Dünyayı barış ve huzura kavuşturmak için verdiğimiz bu mücadelede bizi yalnız bırakmayan Yüce Allah Azze ve Celle'ye sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sunarım ki Kur'an'ın ilmini bize lütuf ettiği için. Şimdi sevgili ailelerim, zamanında İsrail cinlere hani hükmetmiş demeyelim de Hazreti Süleyman zamanında Müslüman cinler, kafir cinler arasında bir savaş olmuş. Bunun sonucunda kafir cinler İsrailoğulları savaş bayağı bir mücadelede olmuş. Fakat bu mücadelenin sonucunda cinler şeytanı ilah edinmiş, kafir cinler. Tabi iyi cinler de İsrailoğluna, Hazreti Süleyman'a hüküm sürmüş. Hazreti Süleyman'a yardım ederek tabi Allah'ın izniyle. Tabi asırlar geçtikten sonra bak, tarihe bakacak olursak İslam ülkelerine bazı dış ülkeler savaşta bulunmuştur. Bugün bakacak olursak Fransa, Almanya, Polonya, Belarus, Ukrayna, Moldova, Romanya. Şöyle anlatayım ben size. Şimdi bugün Yunanistan'da mesela bizimle savaşmak üzere. Şimdi hedef nokta Türkiye. Şimdi nasıl Türkiye diyeceksiniz? Eğer Türkiye'yi ele geçirseler çok büyük kayıplarımız olacak. Mustafa Kemal zamanında atalarımız, büyük annelerimiz, büyük babalarımız düşmanı püskürttü, denize döktü. Fakat düşman bunu kabul etmeyince ajanlarını göndererek Görevi bana devreden Mustafa Kemal'in yanına Fransız ajanlarını, yani Soğuk Savaş'ta kullanılan cinleri, bir de birkaç takım Fransız ajanlarını şurada gördüğünüz gibi görebilirsiniz. Mustafa Kemal'in yanına yerleştirdiler. Daha sonra efendime anlatayım. Şu ajanlar işte Mustafa Kemal'i sigara, alkol ve çeşitli zehirlerle zehirleyerek bir yandan da işte Atatürk'ün ilkelerini olsun ve kendi alfabeleri, hani kendi alfabeleri dediğimiz İngiliz, Amerikan, Fransız alfabelerini kullanıp Osmanlı yazısını, o gün kullandığımız Osmanlı Türkçesini kaldırdılar. Hani komplo kurarak kaldırdılar. Hani nasıl sana söyleyeyim, hani bugünkü şu İngilizlerin kullandığı alfabe, bu Amerika'nın kullandığı alfabe, bu ise bizim alfabe. Dikkat ederseniz arkadaşlar, üçüsü de aynı. Bizim alfabe, İngiliz, Amerikan, şu Yunanistan'ın alfabesi. Şimdi işin asıl noktasına gelelim, püf noktasına gelelim. Şimdi diksiyonum pek fazla düzgün olmayabilir. Kelime hazinem geniş olmayabilir. Elimden geleni size aktarmaya çalışıyorum. Bu İbranice, yani İbranice dediğim İsrail'in kullandığı Hazreti Kur'an'ı tersinden yazılmış. Yani bugün mesela şurada cim harfi var, lam harfi var, elifi tersinden yazmışlar efendime söyleyeyim. Bak şurada cim harfi var, ha harfi var. Hani bu ne demek? Dal harfi var, lam elif var. Bu ne demek? Efendime söyleyeyim, biz Hazreti Allah Azze ve Celle'yi kabul etmiyoruz. Biz kendimize cinlerin atası olan iblisi, şeytanı kendimize ilah ediniyoruz. Bu da işte efendime söyleyeyim yaz zikriyle çekiyorlar efendime söyleyeyim. Esmaül Hüsna'nın, Allah Azze ve Celle'nin isimlerin başına ya zikrini koyuyorlar. Bu da Allah Azze ve Celle'yi büyü yapmak, bağlamak mecburiyetinde kalıyorlar. Yani o ya harfi şeytanın ismi. Anlatabiliyor muyum? Yani önce olay yerine şeytan gidiyor. Muhakkak Allah Azze ve Celle her yerdedir ama yani sonuçta bir büyü var. Falak, Nas suresine bakarsanız, Nazar ayetine bakarsanız, yani çocuklarımız böyle ölüyor. Kimi savaş, kimi yoksulluklar. Efendime söyleyeyim, Kıtlıklar, ne bileyim, şöyle anlatayım. Bugün şeytanı ilah edinen ülkeleri görüyorsunuz. Bunlar hepsi şeytanı ilah edinmiş kendisine. Şeytan ölümsüzdür diye ölümsüzlüğün peşine düşüyorlar bazı masonlar. Bunları Facebook'umda, YouTube'umda geniş geniş yazıyla anlattım ama işte bazı arkadaşlara büyü yaptıkları için pek gelemiyorlar. Bunu video çekerek anlatmak zorunda kaldım. Şimdi asıl konuya gelelim. Şu Osmanlı Türkçesi. Osmanlı Türkçesi değil mi? Arapçası. Bu İran, Irak. Asıl konuya gelelim. Şimdi benim sevgili halkım, sevgili ailem, sevgili ailelerim. Şimdi Suudi Arabistan şu Arapçayı kullanmaktadır. Yazıyla, isimle, bitkiyle, şehirle, yani nesneler ve şahıslarda kullanılan yazı. İran şekil A4'te olduğu gibi aynısı. Irak aynısı. Afganistan aynısı. Pakistan aynısı. Efendime söyleyeyim, Yemen aynısı, Sudan aynısı, Mısır aynısı, Libya aynısı, Çad, Nijerya, Cezayir, Mali, Fas, bunlar hepsi şu Arapçayı kullanıyorlar. Yani İran'ın kullandığını, tabi biraz değişiyor arada ama sonuçta kullanıyorlar. Bugün İsrail, Amerika, Fransa, İngilizler ajanlarını Türkiye'ye göndererek şu şahıs Mustafa Kemal'i sigara, alkol, çeşitli zehirlerle zehirleyerek öldürmesine sebep olup öldürülmeden önce de Atatürk'ün ilkelerinin, işte Lozan Antlaşması, efendime söyleyeyim, Amerika'nın, İngilizlerin alfabesinin getirilmesi, hepsinin sebebi bu ve bunun gibi birkaç takım ajan. Sonra asıl konuya gelelim. Bugün Hazreti Kur'an'ı Peygamber Efendimiz'den iki cihanın güneşi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed zamanında Hazreti Kur'an böyleydi. Eski Kur'an şöyleydi. İsrail ne yaptı? Baktı ki Türkiye'yi biz yenemiyoruz. Çünkü bizim atalarımız, ceddimiz, annelerimiz, babalarımız, yani büyük annelerimiz, büyük babalarımız o kadar bir savaşçılar ki bugün Seyit Rıza, efendime söyleyeyim, yani Osmanlı'da sayabildiğim kadar yüzlerce var. Yenemedikleri zaman ne yaptılar bu sefer? Hazreti Kur'an'ı içine cinleri yerleştirdiler. Nasıl yerleştireceksiniz? Şurada göstereyim ben size. Şimdi şu eski Kur'an'la yeni Kur'an arasındaki farkları görüyor musunuz? Bak. Şunun içine, şunun üstüne şu işarete cini yerleştirdiler. Kur'an'a hapsettiler. Şuraya cini yerleştirdiler. Kur'an'a hapsettiler. Şuraya cini yerleştirdiler. Kur'an'a hapsettiler. Şuraya cini yerleştirdiler. Kur'an'a hapsettiler. Ve her yerinde, Kur'an'ın her yerinde hapsettiler. Ve bunu kitap haline getirdiler daha önceki gibi. Şu an Türkiye'de. Şimdi bunun sebebi ne oluyor? Cinleri yerleştirip Kur'an'ın içine hapsetmelerinin sebebi şu eski Kur'an, Peygamber Efendimiz de Osmanlı zamanında kullanılan Kur'an'ımız. Şu Osmanlı zamanındakiyle şu aynı hemen hemen. Bu da nelere sebep oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ülkemizde şu gördüğünüz çoğu ülkede yoksulluk var. Görüyorsunuz. Mısır'da, Libya'da, Çad'da, Nijer'de, Cezayir'de, Afganistan'da, işte efendime söyleyeyim Brezilya'da. Bu hepsinin sebebi işte İsrail, Amerika. Bu Hazreti Kur'an'ın içine cinleri hapsettikten sonra oluşan kötü etkenleri size anlatayım. Çoğunluğun %85'i evde şu Kur'an açılmaz. Çünkü bu Kur'an'a büyü yapmışlar. Dikkat ederseniz Kur'anların hepsi ya duvardadır, asılı ya cam kenardadır. Kesinlikle açılmaz. Ha dersiniz ki bu Kur'an cinlidir, biz okursak zarar görür müyüz? Hayır. Kur'an'ı açtığınız zaman gözünüzle okursanız, içinizden de Felak suresini okursanız, bak şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul auzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerri neffasati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bunu böyle devam ederek gözünüzle Kur'an'ın lafzını, dilinizle Felak suresini okursanız içinizde yerleştirilmiş olan cini sıkıntıya sokarsınız. Bu da sizi mutlu, huzurlu eder. Nasıl severseniz bugün nüfusun %85'i hepsi aile içi cinselliğe, efendime söyleyeyim, öfkeye, huzursuzluğa sebep olan asıl konu bu arkadaşlar. İnanıyorum belki bana kızacaksınız ama çoğu insan, bak nüfusun %85'i küçükken olsun, işte yaşı ergenlik çağında olsun ve olgun olsun, belki yaşlı olsun, cinsel istismara mahrum yani kaldı yani uğradı yani. Bunun sebebi cinler, azgın cinler. Cin suresi de var Kur'an-ı Kerim'de. Yani hiçbir kardeşimin suçu yok. İnanın buna. Çünkü bu cinler yeryüzündeler, dağlara indiler, dağlardan şehre indiler, insanların içine girdiler. Ülkemizi ele geçirmeye çalışıyorlar işte. Daha sonra işte diğer ülkeleri, diğer ülkeleri, diğer ülkeleri. Öyle öyle bütün İslam ülkeleri ve daha sonra Kur'an'ı kaldıracaklar. Bu yüzden arkadaşlar Hazreti Kur'an'ın içinde yoğunlaşırsanız genç kalmanın sırrı, efendime söyleyeyim, zamanında atalarımız 1000 yıl, 2000 yıl yaşardı. Neden duvar saatlerimiz İsrail, Amerika, Fransız'ın sayılarında mevcut da neden bizim Osmanlı sayılarımız yok? Neden peki zamanımız var? Hani saat dönmektedir. Düşünebiliyor musunuz? Biz neden 50 yıl yaşıyoruz da bizim atalarımız 1000 yıl yaşıyor? Onun ilmi de benim yanımda. Bazı arkadaşlara bilgiyi verdim. Hatta kendileri işleve koydu. Olumlu cevap aldım ben. Şimdi ben gündeme gelmek istemiyorum. Popüler de olmak istemiyorum. Efendim ben fenomen de olmak istemiyorum. Yani çok şükür karnımız doyuyoruz, aç değiliz, açıkta değiliz. Bu bilgiyi paylaşmamın sebebi küçük kardeşlerime, kundaktaki bebeğe cinsel istismarda bulunuyor. Bu da büyük depremlere sebep oluyor. Çünkü yeryüzü kaldırmıyor. Allah'ın Azze ve Celle'nin yüce, Allah'ın Azze ve Celle'nin yüreği kaldırmıyor. Yapmayın arkadaşlarım.
Konuşmama son vermeden önce eğer bir hatam, bir kusurum olmuşsa çok çok özür dilerim. Mareşal Mehmet Hakan Şahin, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Ve inanıyorum ki huzur, mutlu ve tertemiz bir dünya için savaşacağız. Barış içinde mutlu olacağız. Cümleten hayırlı akşamlar.
Buradan depremde savaştan mücadele eden ailelerime, yoksullukla savaşan, ayrıca de İsrail ajanlarını imha etmek üzere savaşan kardeşlerime, ailelerime sonsuz şükranlarımı sunarım.
Şevbaş.
Her şey güzel olacak biiznillah. Dualarımızdasınız inşallah. Görüşmek üzere.